Back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün AVCILAR Bit Pazarı'na gittim, biliyorsunuz ki iki video öncesine bakarsınız AVCILAR Bit Pazarı vlog çektim. Ee, oradan aldıklarımı çekeceğim. Orada e, tamamını çekemedim arkadaşlar çünkü çok kalabalıktı ve e, şey kameranın şarjı da azaldığı için çekemedim arkadaşlar. E, izlediğim kadarıyla çok kötü çekmişim. E, girdiğimde ilk başta yani full yeri çekmişim. Ee, tabi şey vardı böyle telefon tutacağı, onunla çekmiştim. Ee, onunla çektiğim için yani böyle yapmaya çalıştım birazcık da şöyle göstermeye çalıştım ama görebildiğiniz kadar yani, ama tecrübeli oldum artık. Ee, çekeceğim zaman e, daha iyi çekmeye çalışırım. Neyse, ürünlerimize geçelim. Zaten o videoyu izleyenler zaten yani o videoyu izlemeyenler ilk o videoyu izlesin, sonra gelip bu videoyu izlesin. Çünkü e, o videoyla bağlantılı. O video sonlarında bunu göstermiştim. Sonlarına kadar izleyenler bilir zaten. Aldıklarımı göstermiştim. Şöyle ilk ürünümüzden başlayalım. Bu ekran tutacağı. Bunu belki görmüşsünüzdür. E, buraya e, telefonu koyuyorsunuz. Sonra e, ekranı büyütüyor. E, bu normalde paketliydi. Ben bunu bayağı <laughs> yırttım böyle. E, sonra böyle oldu işte. E, içinde hatta şey falan da duruyor böyle. Bunun fiyatı tam elli beş liraydı. Ee, yani doksan lira sıfırı. Ee, adam da doksana satıyordu. doksandan elli beşe kadar indirdim yani harika bir pazarlık yaptım. Ee, bu şekilde koyuyorsunuz işte. Buraya da telefonu koyuyorsunuz. Bakın hatta elimi büyütüyor şu an. Bu şekilde oluyor. İşte böyle telefonu koyma yeri var hatta. Bu şekilde. Burayı koyduğunuzda buradan yansıtıyor. Gayet güzel ürün. Ben denedim. İşe yarıyor. Ee, bu şekilde ve kolayca katlanabiliyor böyle yani tablet gibi falan. Güzel. Ee, boyu da bence iyi. Yani şöyle dediğim gibi güzel kullanışlı bir ürün. Sonra bunu aldım. Bu on beş liraydı. <laughs> Daha da inmedi. Ee, böyle telefon tutacağı. Evet, bunu biliyorsunuzdur zaten. Ee, bu şekilde tahta. Sağlam bir tahta. Ve son olarak AirPods aldım. Evet. Ee, bu e, üç yüz elli liraydı. üç yüz elli lirada kaldı. Onu söyleyeyim. Ee, bit pazarına çok fazla AirPods bulabilirsiniz. Ee, sonra mesela üç yüz liraya vardı. üç yüz elliye vardı. O şekilde bulabilirsiniz. Ee, ben aralarında en iyisini bunu seçtim. Aslında AirPods almak kafamda yoktu. Çünkü e, zaten bir AirPods'um vardı. E, onu satacağım. O orijinaldi. E, Ve onu iki yüz liraya almıştım. Orijinal çıktı. Tüm denetlemelerini yaptım. Seri numarasına baktım. Sonra seri numarasını e, iPhone'da sorguladım. Sonra seri numarasının kutusunda e, kutusundaki seri numarasını e, AirPods'taki seri numarasıyla aynı mı değil mi diye baktım. Sonra iPhone'a bağlayıp iPhone'da e, sadece ve sadece Apple'ın değiştirebildiği e, bir özellik varmış. Bir tane video izledim, oradan gördüm. E, e, bir özellik e, <laughs> yapabildiği bir şey varmış işte. Hatta jelatini de kendim açmıştım, bakın. Şurada göstereyim. Şu anda çok <laughs> alakasız bir giriş yaptım ama şöyle şurada bir iz var. Oradaki jelatini ben açmıştım. Zaten sıfırdı. Yani o yüzden bunu al- almayı seçtim. Ee, işte neyse. Sonra e, oraya tıkladım. Orada şey firmware e, firmware bir şeydi ya. Firmware'la başlıyor. Zaten biliyorsunuzdur, belki aranızda bilen vardır. Onun son sürümünü. Apple sürekli bir ayda bir falan değiştiriyormuş. Son sürümüne bakıyor musunuz? Eğer o da varsa orijinalmiş ve şansa bala cidden, yani sanırım yurt dışından geldi ya da çalıntı, hiçbir fikrim yok ama e, onu da sattım dediğim gibi. Sırada kullanacağım bu var. Bu bu firmware sürümü e, son güncelleme yapılmamış. Bu e, şeyden yapılıyor. Bilgisayardan yapılıyor. Apple bilgisayarınızın olması gerekiyor. Ona bağlayarak yapıyorsunuz. E, şöyle hatta göstereyim, açayım. Bu şekilde AirPods. Evet. Şöyle bir kablo var. Bu şarj kablosu. Sanırım, tam bilmiyorum, net değil. Ee, uzun bu arada kablo, güzel baya. Ee, orijinal değil mi hiçbir fikrim yok. Bunu iPhone girişi var şurada. Açmak da istemiyorum. Şurada iPhone girişi var. Burada kalın uçlu girişi var. Şöyle. Onu da sanırım MacBook'unuza bağlıyorsunuz. MacBook mu bilmiyorum. <laughs> Apple'ın bilgisayarı işte. Ona bağlıyorsunuz. Sonra ee, oradan yapıyorsunuz veya telefonunuzu Apple'ın bilgisayarına bağlıyorsunuz. Hiçbir fikrim yok. E, hiç yapmadığım için bilmiyorum. E, o şekilde daha detaylısını e, araştırabilirsiniz ama benim bildiğim e, bu kadar. E, ben de son güncelleme yapmadım. Bunu, bunun da o yüzden orijinal değil mi bilmiyorum. Yani çakma mı bilmiyorum. Şu şekilde göstereyim ama şuradaki ışıktan da anlayacağınız üzere orijinal değil. Benim diğeri orijinal çıkanım burada daha soluk yanıyordu. Ee, şurada seri numarası var, onu göstermeyeyim ama tam net görünmez zaten. Şöyle kapatayım gene de. Şurada da şey kalıyor. Ee, işte Avrupa'da yapıldı. Sonra bir şeyler yazıyor işte, değişik. Sonra semboller var işte. Arkada da tabii ki <laughs> buradaki e, Designed by Apple in California yazmazsa <laughs> orijinal değildir. Yani direkt buradan elenir. Seri numarası şurada yazıyor.
Görmeyin. Seri numarası önemli çünkü. Gerçi kopyalanmıştır bu baya. Burada yazıyor işte. Ee, bu şekilde. Ee, dediğim gibi jelatini kendim açtım. üç yüz liralıkların e, jelatini e, açıktı. Yani direkt böyle satıyorlardı. Benim iki yüz liraya aldığım da jelatini açıktı ve adamda bir sürü vardı. Yani baya baya vardı. Tezgah full, e, baya da büyük bir tezgah vardı. Yani iki buçuk metre falan tezgah vardı ve iki yüz liraydı. E, tüm AirPods'lar. Daha inemez miyiz dedim. Hayır demişti ve onu altı ay önce mi almıştım. Bayağı aldım onu almayı. E, o şekilde. Evet, kutumuzun içeriğine bakalım. Tabi buna özel bir video çekeceğim. AirPods özel. Kutumuzun içerisinden AirPods Pro yazan bir kart çıkıyor. Bunları kopyalayabiliyorlar arkadaşlar bu arada. Yani böyle var, böyle şeyler çıktı falan, orijinal demeyin, kopyalayabiliyorlar bunu. Dedim, dediğim gibi detaylı incelemede gelecek. Detaylı inceleme videosu da gelecek. Ee, şurada işte neyse bunu sonra sokalım. Ee, sonra kaldırdığımızda böyle kablo çıkıyor. Bu şarj aleti. Ve ee, böyle burayı açtığımızda buradan ee, bu şekilde yedek ee, şeyler çıkıyor. Kulaklık, ee, ne deniyor buna hiçbir fikrim yok. Şuraya takılan şu AirPods'umuzu açalım. Şöyle. Evet, dediğim gibi bu şekilde koyacaklar. Ee, orijinalde bunların koyacağı e, birazcık daha şey, yani nasıl diyeyim, çıkıntılı. Şöyle göstereyim mesela. Bu dümdüz, yani şöyle çok az bir çıkıntı var. Oraya da yerleşmiyor yani, görmüş olduğunuz gibi. Tüm boyutları aynı çünkü, ama bunların boyutları normal aynı. Bunlar large, e, diğerleri small olarak geçiyor. Ve bu kadar da hiç özenmemişler. Orijinalde şuralarında S S L L yazıyor. Ee, çünkü şunlar büyükler L olarak, yani large olarak, şunlar da small, yani küçük olarak geçiyor ve small ayrı, large'a ayrı olması gerek. Ama dördü de aynı. Peki gelelim neden orijinali sattım, çakmayı ee, satmadım. Şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Ee, orijinal daha fazla para edeceği için ee, onları da bit pazarından bir tane daha e, ama kontrol edip bu sefer bunun gibi ben direkt bunu sazan gibi atladım arkadaşlar. Gittim aldım bunu ama önemli değildi. Bunu satarım diye düşünüyordum. Sonrasında vazgeçtim. Orijinali satmaya karar verdim. E, orijinal de güzeldi ama bunun ses kalitesi de güzel. Yani sadece yani ben müşteri buna bakar ama ben buna fazla bakmıyorum. Yani alan müşteri iade etmesin diye sırf e, Sadece buna bakıyorum, yani ses kalitesi. İkisinin de ses kalitesi aynı gibiydi. Öyle karar verdim. Ee, ama ömrü ne kadar gider hiçbir fikrim yok. Ee, ve sıfır jelatinle açmama rağmen, yani jelatinli ben açmama rağmen garanti kapsamı doldu gözüküyor. Buradan da çakma olduğunu anladım. Ee, diğeri paketsiz dediğim gibi. Neyse. Olsun. Ee, bu şekildeydi. Videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Ee, bunu inceleme videosu gelecek, AirPods'u. Ee, daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olup videolarıma <laughs> daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olup videoların konuşmayı unuttum şu anda. Daha fazla bu tarzda videoların devamını istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi şimdilik kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.